Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Opel Corsa. Opel Corsa F kasa ile beraberiz arkadaşlar. Bugüne kadar Opel Corsa grubunun yaptığı en güzel tasarımlardan bir tanesi bana göre şahsen. Bunun ekstra olarak sebebini belki de PSA grubuna geçtiği için tasarım anlamında dile getirebiliriz. PSA grubuna geçmesinin birçok avantajı olmuşken birçok da dezavantajı oldu bana göre. Motor ve şanzıman aksamında diye düşünüyorum açıkçası ben. Ama artı yönlerinden baktığımız zaman tasarım olarak Opel gerçekten çok şık bir durumda. Corsa D'yi düşündüğümüz zaman mesela makyajlı versiyonuyla neredeyse değişiklik olmamıştı. Yani baktığın zaman bildiğin Corsa D 3-5 tane böyle minik far detayları, içindeki piyano bile kaplamalarla açıkçası alıcıyı bir tık satmaya, süslemeye çalıştılar ama bence yemedi, tutmadı da. Baktığınız zaman piyasada şu an 2008-2011 model arasındaki Corsa'lar 2015 ve üstü Corsa'ya göre daha fazla satışta, daha revaçta.
Evet, sadece bir ön arka stoplarda bir farklılık vardı.
Yani içinde de bir iki piyano bilek, direksiyon değişikliği falan filan yani standartlaştı.
E ile beraber bir farklılık vardı.
Ama bu Corsa farklı bir Corsa. Aynı zamanda arkadaşlar şuna da değinelim. Yaklaşık bir aydır video atmıyoruz kanala. Öncelikle kusura bakmayın, sizlerden özür dileriz. Bir takım sağlık problemleri yaşadık. İş araya falan girdik, kusura bakmayın. Şu anda bir tık rahatsızım zaten. Onun için de sizlerden özür dilerim. Şimdiden bu arada kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz önden çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Evet, Corsa'ya dönecek olursak. Corsa incelediğimiz araba şu an en dolu paketi. Şu an boş olarak geliyor. Edition paket ve GS paket geliyor. Corsa ilk çıktığı dönemde aynı şeyi Astra'da da yaptılar. Bu arabaların bir de Ultimate paketi vardı. Ultimate paketinde ne geliyordu? Daha farklı bir donanım, daha ekstra bir donanım ve aynı zamanda da 1.2 100 beygir şu an bu araba 1.2 130 beygirliği geliyordu. Ancak onu kaldırdılar. Şu an sadece 1.2 100 beygirlik satışı var.
1.2 turbo 100 beygir değil mi Atakan?
Evet. Hatta manuel olanı Edition paket olup manuel olanı 1.2 75'likti. Ancak bu araba 1.2 100 motor. Ondan da bahsedelim. 1.2 3 silindirli geliyor zaten. 100 beygir, 205 de Newton metre tork güç üretiyor arkadaşlar. EAT 8 şanzımanla geliyor. PSA grubunun klasik, aynı zamanda Peugeot'un da kullandığı ekipmanlardan birisidir. Bu araba Peugeot 208'in Astra'nın 308'de olduğu gibi Corsa'nın da 208'de tabanı, altyapısı arkadaşlar birebir aynı. Aynı alt tabanın üstüne farklı marka, farklı logoyla, farklı tasarımla yerleştirilmiş bir Corsa bu. Peugeot ile bunu kıyasladığımız zaman birebir aynı, hiç fark yok. Öncelikle ondan bahsedelim. PSA grubuna geçtiği için. Siz de bu arada PSA grubuna geçtiği iyi mi oldu, kötü mü oldu? Yani yorumlara yazarsanız Astra sahipleri, Grandland X sahipleri, hele yeni çıkan Frontera sahipleri bizi bilgilendirirseniz çok güzel olur. Biz de onlara göre kanalımıza sizlere daha iyi hizmet sunabilmek için farklı şeyler deneyimleyebiliriz.
Daha farklı arabalar, Opel'ler atacağız.
Kesinlikle. Şimdi arkadaşlar tasarımda ne gibi değişiklikler oldu? Şimdi biz bu arabayı şu an çekiyoruz ama bu araba zaten 2022-2021 yılında neredeyse zaten çıkmıştı.
2019'dan sonra vardı.
Yani 2019'da diyebiliriz o dönemden bugün.
2020'de.
Hatta bir kere makyaj aldı zaten bu araba. Makyajla beraber şu an günümüzde bu haliyle geldi. Onun üstüne bir daha makyaj almadı. Tasarıma geçelim. Tasarımdan bahsedecek olursak Ön tarafta şöyle güzel bir piyano bile kaplama bence gayet şık durmuş. Buradaki Opel logosu Edition pakette gri renkte geliyor. En dolu pakette şu an GS pakette siyah renkte geliyor.
Siyah olarak geliyor.
Bunu bir donanım olarak Opel PDF dosyasına eklemiş. <laughs> Şimdi aşağıda güzel bir ızgara yapısı var. Ön park sensörleri, arka park sensörleri vesaire. Aynı zamanda
Bu da bir Edition'da bir fark eden bir taraf değil mi?
tabii Edition'da fark eden bir tane.
Ön park sensörü.
Sportif zaten ön ve arka tampon geliyor. Diğer Edition'da yok.
Evet.
Onun dışında ön park sensörü dedik. 360 derece kamera en dolusunu alsanız da bu arabada yok. Ondan da bahsedelim. 360 derece yok. Gördüğünüz gibi zaten şurada genelde kamerası olur Opel'in. Astra videomuzda vardı. Corsa'da yok. Kullanmamışlar. Aynı zamanda şurada güzel bir gündüz farımız var. Bence gündüz led farı da gayet şık duruyor bu arada. Ben çok beğendim.
Güzeldir.
Farlarımız da zaten led. Arkaya geçtiğimizde onu söyleyeceğim. Şimdiden de söylemek istiyorum. Edition pakette olmayıp GS pakette gelen önler zaten led, arkalar da led geliyor GS'te. Ancak Edition'da arka stoplar led gelmiyor. Ondan da şimdiden söyleyeyim. Şöyle bir ön kaputta baktığımız zaman ön kaputta şöyle güzel bir şişirme var. Ortadan kesmişler gibi abi, böyle güzel olmuş. Ortadan da ayırmış gibi. Şık duruyor. Yan tarafına geçtiğimiz zaman da yan tarafındaki arkadaşlar şuradan bir kapı çizgisi ön çamurlukla beraber başlayıp kapıda biterken buradan tekrardan bu şekilde güzel bir ütü iziyle arka tamponun sonuna kadar devam ediyor. Bence şık olmuş. Ben o şekilde düşünüyorum. Şu an bu arabada anahtarsız giriş çıkış var. Bu opsiyonla satılıyor. GS paketin kendi donanımında gelmiyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. GS pakette onun dışında Edition'da olmayıp GS'de olan aynalar otomatik anahtarı açıp kapattığınızda katlanır açılabilir. Ancak GS Edition pakette sadece ısıtmalı yan aynalar elektrikli şeklinde ifade ediliyor.
Manuel katlanıyor.
Aynen manuel katlanıyor. Onun dışında jantlara geldiğimizde arkadaşlar Michelin'le geliyor 195 55 16 jantlar. Bu jantlar bu arada sadece GS paketi geliyor. Edition'da düz siyah olarak geliyor. Hatta şuradan bir arabamız var. Onu da ben kaydalıp buraya ekleyeceğim. Göstereceğim o jantı da sizlere.
Bunu da sıkıştıralım. Bu şekilde geliyor. Sadece alaşımlı jant olarak.
Bu da bu şekilde. Onun dışında bir arka tarafa geçelim.
Geçelim.
Arka tarafta şöyle baktığımız zaman şık bir tasarım var.
Hani GS olduğu illa belli oluyor ya.
GS oldu belli. Mesela makyajdan önce Corsa yazısı şurada sadece küçük bir şekilde Corsa yazıyordu. Makyajdan sonra Corsa'yı bu şekilde böyle kapladılar. Güzel oldu. Tasarım olarak yani şuradaki spoiler da bence gayet güzel. Siyah piyano bilek yapmışlar. Bu arada cam tavan diyorum. Yukarısı siyah arkadaşlar. Opsiyonlu bir şekilde geliyor. Bilginiz olsun. GS pakette standart donanımında tavan siyah değil. Ekstra satın almak zorundasınız. Aynı şekil panoramik cam tavan için de geçerli. Hatta panoramayı kapatayım, cam tavan diyelim. Çünkü cam tavan açılmıyor. Sadece bir arkadaşımız şov peşinde, ondan bahsedelim. Her neyse.
Cam tavan açılmıyor. Sadece görüntü için. Perdeyi açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Ve manuel. Elle de, otomatik de değil.
Manuel olması iyi bence bu arada.
Ya bence de iyi. Şurada arka reflektörlerimiz orada durmuş. Bu arada geri görüş kameramız arkadaşlar burada. Aşağıya koymuş Opel.
Şuraya koymuşlar.
Astra da buradaydı. Ama Corsa'da buraya koymuşlar. Bagajımızı bir açalım. Standart bir bagaj hacmimiz var. B segmenti 309 litre. Her zamanki gibi.
Mesela o
İki tane masa sandalye attım mı bitti. Klasik.
<laughs>
Koltuklara yatırman lazım.
2010, 2011, o 2015 yıllarındaki bagaj şeylerini biraz yükseltmişler. Benim eski Corsa D Atakan 281 litreydi mesela.
Ya tabii bir tık fark var.
Bu 20-25 litre daha arttırmışlar, 309 litre.
Evet. Aynen. Bu arabanın zaten uzunluğuyla alakalı. Bir tık daha araba zaten büyüyor. Onun dışında bir lastik tamir kitimiz var arkadaşlar. Stepnemiz yok. Aşağıya bu şekilde koymuşlar.
Koymamışlar.
Stepne zaten artık zaten çoğu marka küçük.
Çoğu arabada gelmiyor artık.
Yani gelmiyor yani. Bazı markalar hariç. Onun dışında şurada tek bir aydınlatmamız var. Yani şurada bir tutacağımız, kolçağımız var ama ne kadar güçlü plastik parça tartışılır açıkçası. Sol tarafta öyle bir şey yok. Şurada iki tane, şöyle bir göstersem evet. Şurada iki tane daha tutacağımız var. Aynı şekilde orada da bir şeyleri bağlamak için. Güzel düşünülmüş.
Yani klasik hatchback bagajı ya. Yani çok fazla detay şey yok.
Klasik hatchback bagajı yani çok kaliteli olmayan yine bir pandizotu var.
Pandizotu var.
Ya tartışacak çok şey var ama B segment abi, ne diyeceksin yani?
<laughs> Evet.
O zaman bir arka yaşam alanına geçelim.
Geçelim.
Evet, arka yaşam alanına geçiyoruz arkadaşlar. Samet, sen önce benim nasıl bineceğimi çekmeni istiyorum.
<laughs> Evet, klasik hatchback bir araba. Evet. Diz mesafe yok.
Evet, sıkıştım. Diz mesafesi şu an tam sırtımı dayadım. Ve hiç rahat değilim. Önce onu söyleyeyim. Diz mesafesi 3 parmak anca, 2 diyebiliriz. 2, evet. Baş mesafesi o da 3 diyebiliriz ona da, o da anca.
Normal abi, hatchback bir araba ya.
B segmenti hatchback. Koltuk bana göre ayarlı.
Bir de Atakan bir şeyi fark ettin mi?
1.78.
Koltukların arka yapısı nasıl sence? Hani diz mesafesi bize rahat etsin diye şurası var ya.
Şu o, evet, değineceğim. Dümdüz gelmiyor.
Evet.
Şuradan da göstereceğin gibi şöyle bir içe kat etmişler bak.
Evet.
İçe kat edildiği için bir tık daha genişletmişler. Düz olsaydı hiç oturulmazdı. Kesin değerdi yani.
Evet.
Benim boyum 1.78. Ama önümde 1.90 bir insan oturuyor olsa ben burada mümkün değil oturamam.
Ya 1.90 bir adam da bu arabayı almaz diye düşünüyorum da yani.
Tamam. İnandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Bu ne etmiştir parası, ne yapsın?
<laughs> Olabilir.
Yani sevmiştir abi adam arabayı.
Olabilir.
Arkaya da kim oturacak diye düşünmemiştir. Sen şimdi Corsa D alacak olsan arkadan manuel D almayacak mısın?
A few moments later.
Yani.
Onun gibi. Kol dayama yok. B'de en dolu paket olmasına rağmen zaten hiç gelmiyor. Öyle bir şey zaten yok. Şurada iki tane Type-C girişimiz var arkadaşlar. İki tane Type-C koymuşlar oraya.
Herhangi bir klima merkezi koymamışlar dolu pakete.
Klima menfezi yok. Aynen öyle. Onun dışında göz açısından bence Hiç yok. Abi anahtar manahtar anca yani küçük bir su şişesi belki.
Göz anahtar falan koy. Belki küçük su şişesi falan koydur.
Aynen. Mesela şurada bir tutacak yok. O benim için eksi. Yani gömleğimi asamayacağım buraya.
Evet. Evet. Anca oraya asarsın.
Acil bir durum olduğunu anca şöyle yapıp asmam lazım. Şurada bir tutacak, burada da yok aynı zamanda. Onun dışında burada bir aydınlatmamız arkadaşlar yok. Arka tarafta tek aydınlatma ön tarafta var.
Aydınlatma olması kötü.
Burayı açtığımızda da böyle bir görüntü bizleri karşılıyor.
Güzel ama.
Güzel. Yani en azından klostrofobi bir tık alıyor. Mesela arabanın içi bir de siyah.
Evet.
Koltuklar siyah, tavan siyah. Dolayısıyla bir klostrofobik bir hava var. Cam tavanın olması bence bu araba için önemli bir artı. İçi bej olsa belki o kadar rahatsız etmezdi ama cam tavan bence bir tık ferahlatmış.
Cam tavan olması iyi olmuş bence.
Onun dışında arkadaşlar
Koltukların rahatlığı nasıl Atakan?
öyle aman aman değil. Astra'dan bakılırsa en dolusu AGR onayı vardı. Corsa'da öyle bir şey yok.
Evet. Evet, öyle bir şey yapmamışlar. Gerçi bence B hatchback olduğu için yapmamış olabilir.
Evet. Ortaya hiç oturmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok sıkışığım şu an.
<laughs>
<laughs> Alttan kemerler batıyor, batıyor falan filan. Ortaya oturmayın. Ben artık ön yaşam alanına geçmek istiyorum. Çok sıkıldım.
Evet, peki eski Corsa'lara göre nasıl düşünüyorsun?
<laughs>
Mesela D segment olsun, C segment olsun. Hani pardon D diyorum, segment diyorum.
Corsa D'yi diyorsun.
Corsa D diyorum, Corsa C diyorum.
Corsa D'den arkası daha küçük. Daha dar.
Corsa D'den daha dar değil mi?
Daha dar. Arkası daha dar. Yani ben şunu hissettim. Corsa bu F'de daha çok öne vermişler yaşam alanını.
Evet.
D'de bir tık daha ortalıydı ama bunda daha çok öne vermişler. Arkadan çok kısmışlar. Zaten bagaj kaç demiştin sen D'de?
Arkadan kısmış. 309 D'de 281.
D'de. Bunda 309. Bir tık bagajı da vermişler. Nereden kısacak?
Evet.
Buradan kısacak mecbur.
Evet, evet.
Motor zaten 1.2, öbürü de 1.3. Çok da değişen bir şey olmadı.
Evet.
O zaman öne geçelim.
Tamam, öne geçelim bakalım. Şöyle bir ön tarafa da bakalım.
Geldik ön yaşam alanına. Evet. Şurada hafiften bir baldır desteği var. Önce ondan bahsedelim.
Bu baldır desteği benim hoşuma gitti bu arada.
Koltuklarda benim de hoşuma gitti. Fena değil, güzel. Şöyle bir kapatalım. Evet, şimdi ön tarafa geldiğim zaman ne hissediyorum? 1.78 boyda 25 yaşında bir erkek olarak tam bir bekar arabası.
Evet, tam bir arabası ya da tam bir bayan arabası.
Tam bir bayan arabası diyebiliriz. Aynen öyle. Sportif. Tatlı mı tatlı. Basınca gidiyor mu? Gidiyor. Araba hafif mi? Evet. 100 beygir 1.2 EAT8 şanzımandan ötürü destekli bence gayet iyi. Çünkü şanzıman da burada önemli. Vites geçişleriyle olsun. Ben bu arabayı daha önce kullandım. Ben bu arabadan Antalya'dan Fethiye'ye yol yaptım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Korkuteli yolundan gittim dümdüz. Aynı şekilde dönerken de Kaşkalkan sahil yolundan geldim. Virajlarda falan hiç savurmuyor. Yola oturuyor böyle gerçekten cuk diye yapışıyor yani.
Genelde Corsa zaten viraj desteği iyidir Corsa'nın ya.
Güzel.
Genel manada iyi yani.
Gerçekten güzel. Ya arka mesela hiç savurmadı. Yani sportifte kullandım. S mod manuel aldım. S modunu aldım. F5 şanzımanı falan kullandım. Kullanması gerçekten keyifli. Hiç beni yolda ya bu araba gitmiyor ya sıkıcı mıkıcı demedi yani bana. Ben o konuda önce onu bir yorum yapayım. Bence güzeldi. Ses sistemi yok. Kendi ses sistemi. Ses sistemi bence de gayet yeterli. Aman aman böyle bir araba için zaten çok da bir insanlar beklentisi olacağını da düşünmüyorum.
Yani normal bir ses, normal ses sistemidir yani, olacak.
Yani şöyle şöyle açalım. Azıcık ferahlık olsun. Evet.
Önden hemen bahsedelim. Makyaj aynalarında arkadaşlar ışık yok.
İstersen vereyim ben sana, sen bir göster oradan.
Tabii. Makyaj aynalarında arkadaşlar ışığımız yok. Sadece açılıp kapanabilir. Buradan bir şey yok. Aynı şekilde burada da burası da öyle. Aynamız var ama ışık yok. Şurada mikrofonlarımız var. SOS tuşu, yardım tuşu, ışıklarımızı açma kapama için bunları buraya koymuşlar. Kapılara göre ayarlanabiliyor. Otomatik arama dikiz aynamız var. Dikiz aynası minicik. Arabada küçük. Arka cam da zaten küçük. Çok da aman aman bir eksi değil. Onun dışında şuradan hemen bir torpidoya geçiyorum. Torpido alanı fazlasıyla geniş. Kocaman araba yapıyorlar. Küçücük torpido yapıyorlar. Anlamsız.
Torpido bayağı genişmiş bu arada.
Bu arabadan bayağı geniş. Yani git git bitmeyecek.
Şu bölgesi de güzel baksana.
Evet, orada da küçük bir cep koymuşlar. Onun dışında koltukları zaten şuradan şöyle gösterdim ben.
İstersen alayım.
Sana bir geri vereyim. Şuradan bahsedelim. Arkadaşlar yine opsiyon olarak geliyor. Bu donanımda da yine kendisinde yok. Kablosuz şarj. Onu da söyleyelim. Ekstra parayla satın almak zorundasınız. Burada kablosuz şarjımız var bizim bu arabada. Şurası piyano bilek. Ben buranın piyano bilek olması çok beğenmedim. Neden? Çünkü çok toz tutacak.
Toz tutacak ve çizilecek bir de.
Çok toz tutacak. Yani şu an bile aşırı derecede toz var. Ben toz sevmem. Belki rahatsız olan insanlar, takıntılı insanlar vardır. Şuradan devam edelim. İki tane bardaklığımız. Şurada bir anahtar koymak için küçük bir yerimiz var. Zaten araba anahtar giriş çıkışta olduğu için aynı zamanda start stop'la geliyor. Donanım ekstra olarak söylemiştim ben onu size.
Hı.
Kol dayamamız çok küçük, minicik yapmışlar. Arabada küçük zaten olduğu gibi. İleri geri anca bu kadar gidiyor. Kullanırken de mesela sınırda bir tık daha bir gitse iyi olurmuş yani.
Ha, sınırda.
Hani
Yani boyu küçük olan insanlar biraz...
şunu yani kendime oturttuğum zaman şunu yapamayacağım yani. Hani tam sınırda yani.
Bak sen sınırda diyorsun, boyun 1.78. Hani bunu 1.70, 1.65 bir bayan kullansa arabayı abi koltuğu öne çekecek, kol dayama yok.
Kol dayama Yunus. Böyle olur. Evet. Kol dayama yok. Yani koltuğu öne çekince zaten bak gelmiyor.
Abi <laughs> yani
Yani ben şunu yapıp dayalı olabilirdi. Buraya ortaya koyacağınıza bu koltuğa dayalı yapsaydınız bu geri giderken o da geri geri.
evet. Koltuğa dayalı da olabilir. Bu arada benim çok hoşuma gidiyor biliyor musun öyle? Hani iyi oluyor yani.
Kesinlikle bence çok mantıklı.
Çok mantıklı oluyor.
Çok mantıklı. D segment SUV'lerde hem burada oluyor hem burada oluyor.
Evet.
İçi açılıyor arkadaşlar. Küçücük bir alanı var. Tartışılır. <laughs> Onun dışında şuralarımız yumuşak plastik.
<laughs> Şunlar yumuşak.
Şuralarımız piyano bilek. Şurada beyaz bir detayımız var. Buralarımız sert plastik zaten. Burası komple. Piyano bilek de öyle. Komple burası sert plastik.
Atakan, bu kapılardaki şeyi fark ettim ben. Şunlar sert plastik fakat hani plastiğin kalitelisi gibi duruyor. Ne düşünüyorsun? Ya da plastik plastiktir mi diyorsun?
Evet, plastik kalitelisi gibi duruyor. Yani ama yine de plastik plastik.
<laughs> Tamam.
Onun dışında buradan bahsettik arkadaşlar. Kapı iç hacimleri fena değil. Yeterli seviyede.
Yani arkaya göre tabii geniş olacak illa ama fena değil yine ya BSP'ye göre.
Yani yeterli seviyede. Evet evet. Onun dışında arkadaşlar ben bir anahtar alayım. Anahtar diyorum. Şeyi alayım. Kafa gitti. Şurada arkadaşlar Type-C'miz var. 12 Watt çıkışımız burada. Dijital bir klimamız elektrikli geliyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde ayarlanabiliyor. Ondan bahsedelim. Ekranımız gayet büyük.
10 inç civarında. Yine bu ekstra donanımla geliyor. Diğerinde 7 şeyle geliyor. Misafir girişi. Bunu arabayı da bir çalıştıralım. Basın tutmak. Klima niye açık? Klimayı kapat. Şurada arkadaşlar bu arada kapatalım. Koltuk ısıtmamız. Koltuk ısıtmamız. Samet şimdi açmayayım yanmasın. <laughs> Aynı zamanda da
Koltuk ısıtma güzel bir detay bu arada. Hani B hatchback bir araba için.
Dolu'da direkt geliyor. Dolu'da direkt geliyor. Aynı zamanda direksiyon ısıtma da burada.
Evet.
Dolu'da direkt geliyor da. Şurada zaten adaptif hız sabitlememiz vesaire. Edition'da hız sabitleme geliyor. GS'de adaptif hız sabitleme geliyor.
Adaptif sabitleyici.
Onu da söyleyelim arkadaşlar. Ekranımız yani arkadaşlar şuraya yani ekranı ben çok beğenmedim.
Ekran abi tümden kare olması, şu alan kapalı olması beni biraz rahatsız etti ya.
Bana mesela çok küçük geldi. Yani evet. Ya şuraya hararet koymuşlar. Burada devirimiz mevcut. Hızımız zaten burada yazıyor. Yani bilmiyorum, ben çok beğenmedim açıkçası. Şuradan bir şeyler falan ayarlayabiliyorsunuz ama gösteriyor bu şekilde. Ben çok beğenmedim. Bana çok kaliteli hissettirmedi açıkçası.
Evet. Hani bence bu ekran o zaman daha kaliteli duruyor.
Kesinlikle. Şuradaki ekrana baktığımız zaman abla büyük bir ekran var.
Ekran hissiyatı nasıl Atakan? Baksana şu geçişler falan.
Ekran hissiyatı güzel. Ya işte PSA grubunun avantajları. Kendine otomatik zaten navigasyon da var. Onu da söyleyelim. Kliması vesaire. Hey Opel deyince zaten sizde konuşuyor.
Onun büyük hoş zaten elektroniğini aldılar PSA'dan.
Aynen. Ya aşırı hızlı uyarısı bilmem ne.
Peugeot'dan.
Burada bir düzine yaya koruma, o koruma, bu koruma, tabela okuma zaten. Hepsi var.
Mesela sen bu aracı, ben sana şöyle bir şey soracağım. Sen bu aracı kullandın.
Hı.
Benim araca da bindin. Peki bu adaptif seyir modu hani vesaire bu araçta da var. Şerit takip ya işte.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu araçla o araç arasında?
Çok güzel bir yere değindin. Sendeki araba, onu herkes tüm kanalımızı takip etmiyor. Toyota Corolla. 1.5 Vision Plus. Senin araba bana daha çok güven verdi. Mesela örnek veriyorum. Bu arabada şerit takip sistemi var. Ben buradan giderken Fethiye'ye yol düz, hafif bir viraj var. Orta şeritteyim. Kendimi garantiye aldım ama bir yanına elim böyle direksiyon tutacak gibiyim. Araba atıyor. Şimdi dönüyorsun ya viraj şöyle. Bir anda direksiyon kendini bırakıveriyor. O an kendi arabaya güvenip bıraksam gireceğim.
Evet.
Kesin kaza yapar. O konuda bana çok güvenle dümdüz yolda çalıştım. Ama virajda bana göre güvenme.
Biraz da güvenmem ya. Ya şimdi zaten yeni nesil hani bir araç üst düzey elektrikli bir araç değil şey olmasa da hani en azından bir adaptif şeysi veriyor değil mi?
Ben güvenmem. Bana hiç güven vermedi.
Hani böyle bir ya olması bence B hatchback bir arabada gayet iyi.
Evet. Yani olması iyi ama daha iyi olabilir miydi böyle bir seviye için?
Tabii daha iyi olabilir, daha iyi olabilirdi bence de.
Çünkü en dolu paket abi yani. Ben boş paket almadım. En dolu paketi. Sen en boş paket Corolla aldın. Vision Plus. Senin bu talebini yerine getirebiliyor araba. Sana bu güveni veriyor. Ben en dolu paket Corsa alacağım. Bu güveni bana yerine getirmeyecek. O zaman ben burada yine bir Japon grubuna yine kayarım.
Evet.
Sonra kaputu açıp kaputa bakalım.
Kaputu açalım, bir motorun sesine bakalım.
Bir öne geçelim o zaman.
Bir öne geçelim.
Evet arkadaşlar, kaputumuzu açtık. 1.2 dedik, 3 silindir dedik, 100 beygir gücünde dedik. 205 Nm torkumuz var dedik. Onun dışında 0-100'ü 9.5-10 saniye civarında. Yeterli bir seviyede mi? B segment için bence yeterli bir seviyede. Yani zaten 100 beygir ne kadar bir şey bekliyoruz ki. Bir Samet buradan bir çek istersen.
Motorun sesine bakalım şöyle bir. Hani klasik.
Fazla bir titreme var bu arada.
Hani bu motor için mi onu bilemiyorum ama.
Yani pek hoşuma gitmedi.
Evet.
Onun dışında Corsa D'de nasıldı bilmiyorum ama Astra H'ta en boşunda bile.
Yalıtım için onu söyleyeceksin.
Yalıtımı geçiyorum. Yalıtımı geçtim.
Bir de
Amortisör var.
amortisörü vardı, evet.
Kaputta. Yani ve bu arada kaput bana o kadar hafif geldi ki.
Ya bu gibi şeyler.
Hiç ağır bu kaput geliyor. Bak şuna tutar mısın?
Aa, hafif.
Kuş gibi.
Evet hafif.
Kuş gibi yani bir yere çarpsam
Yani ben mesela şey diyen olur abi, B hatchback bir arabada ne bekliyorsun ki diye olabilirler ama abi bence bir amortisör bir GS paketinde bir amortisör bir içinde bir kaplama olması lazımdı ya.
dağılabilir gibi hissettiriyor. Dolusunu alıyorum ya. Para verdim kardeşim ya.
Ses yalıtım olması lazımdı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ya illa hem artıları var hem eksileri var. Abi hani
Ya mesela köpek balığı anten bile en dolusunda geliyor.
evet.
Çek, kendi arabanı çek hemen döndür. Köpek balığı anten var en boş paket.
Ya şurada bir Corolla var. Şu da arkadaşlar, şu da boş bir Corsa. Bunu da görüyorsunuz, onda gelmiyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Like'lara basalım, destek olalım. Teşekkür ederiz. 3,5-4 ay gibi bir sürede 565-566 aboneye ulaştık. Güzel bir seviye. Videoların devamı da gelecek. Desteklemeyi unutmayın. Instagram sayfamızı da takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olursa lütfen bize mesaj atın. Cevaplamaya çalışıyoruz her zaman. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.